Dur, bir hafta sonra görüşeceğiz, tamam. Tamam ya, sen işine bak, biz oynarız onu ya, hadi bakalım.
Dede, bunun ışıkları yanmıyordu. Ben tamir ettim, bu kablolar deyince yanıyor.
sekiz yaşında biliyorsun, çok fazla üstüne.
Odadan çıkmayacaksın.
Sen öyle san baba. Düş hadi amına kodumun anahtarı. Müzik ne ya? Oğlum ders çalışıyorsun diye baban salondan meyve gönderdi, al. Afiyet olsun evlat. Eyvallah babam, sağ ol.
Hocam atamıyorum. Tutun lan şu puştu, tutun tutun. Sok sok. Kaçma kaçmasın, tutun.
Kaçma, tutun tutun sok. Yani ilginç bir şey yani. Moruk yirmi beş yaşındayım, ben hiç görmedim. Dedem anlatırdı, Kafkasya cephesinde savaşmış. Beyaz falan derdi. Annem kalk oğlum kar yağmış dedi.
Hakim Bey, çocuk ayakkabı aldı. Yaz kızım, sanığın otuz beş yıl hapis cezasına Mehmet'i şişlemişler.